Add model dedim. Biliyorum zaten ben modelimi. Ekliyorum arkadaşlar. Evet, modelimizi şu anda bu şekilde ekledik. Ve geliyoruz, biz bu görünümü nasıl yapılandıracağız? Şurada arkadaşlar ASP Action diyorum. Siz diyeceksiniz ki hocam sadece ASP Action dediniz. İşte burada HTML kodları olması lazım. İşte burada text falan yazmıştık geçen ders. Neden böyle? Şimdi şuraya dikkat etmenizi rica ediyorum. Şöyle kaydediyorum. Şöyle bakalım. View import. Reşat, anlayamadım son sorduğun soruyu kardeşim. Şimdi geliyorum. Ben buraya modeli verdim. O pek önemli değil. Şuraların ne demek istediğimi anlatacağım şimdi size. Şurayı iyi analiz edin. Bakın. ASP Action yazıyor. Form tagini inceleyeceğiz. ASP Action yazmışım. Apply. Ne demek bu? Buradaki action apply'a gider demek arkadaşlar. Metodum da post metodu. Şimdi burada kaydederek bir çalıştıralım bakalım. Hem hata alacağız mı ona bakalım ilk olarak. Bir projemiz ayağa kalksın. Yani şunu yapacağım arkadaşlar. Ben Microsoft'tan nasıl bir yardım alıyorum? Tamam, bana tag helper diyor falan diyor. 10 dakika sonra ilk seansımız bitecek arkadaşlar. Ya işte hocam diyebilirsiniz, ne gerek var? Ben text yazıyorum. Bir sürü ne güzel yazdıydım kod. Sen gittin şimdi kafana göre bir daha değiştirdin. Nedir bu diyebilirsiniz. Şimdi projenizi çalıştırdıktan sonra arkadaşlar sağ tıklayın sayfanıza ve sayfa kaynağını bir görüntüleyin. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Ben de şu anda bekliyorum sayfamın açılmasını ve şuraları aklımda tutuyorum. Label var. İşte adınız yazan bileşenin, komponentin label'ı sadece işte oradaki text'i, input ama oradaki text box gibi, boş text box gibi. Ama ne yapmışım ben bu sefer ASP for'u kullanmışım. Geçen ders orada düz HTML kodlarını kullanmıştık. Şimdi bize ne işimize yarıyormuş bu tag helper, hemen göreceğiz. Evet, yükleniyor şu anda proje. Root olanı zaten getirecek ilk olarak. Bizim apply'ımız neredeydi? Kurstaydı zaten. Bir soru geliyor.
Hocam, MVC 5 diye kullandıklarımız tag helper mı? Şimdi orada anlaşılmama var Reşat. Şimdi daha açık seçik surette anlatıyorum. Yo, HTML Action farklı bir durum. Onun adı farklı. Onda eğitimini verdim derslerde. Sen söyle bakalım ne helper'dı o? Tag helper değildi. O da bakalım. HTML helper. Aynen öyle. Kesinlikle doğru. Evet, şimdi bizim bu apply neredeydi? İlk olarak arkadaşlar çok iyi takip etmenizi istiyorum. Sunucum burası benim. Tamam. Sunucum slash controller ismi kurs slash action'ım ne? Apply. Burayı unutmuyoruz. Evet, geldi bakın formum benim. Sağ tıklayacağım şimdi. Buraya dikkat etmenizi rica ediyorum. Sayfa kaynağını görüntüleyeceğim. Şimdi bakın, dikkat edin. O burada garip garip şeyler yazıyor hocam. İşte metot post sende böyle değil. İşte bakın hocam, text var, ID var, name var. Siz ne yaptınız hocam? Value var. Ben bir şey yapmadım <laughs> arkadaşlar. Olan şu. Bana HTML özür diliyorum, tag helper olarak şunu sunuyor. Diyor ki bana sen diyor tag helper kullan ve bunları ASP for olarak kullan. Ben bunları sana ilgili HTML taglerine dönüştüreceğim. Senin işini kolaylaştırıyorum diyor. Sen yeter ki tag helper'ları doğru kullan. Sen action olarak buraya asp-action yaz. Ben orada düzelteceğim gerekli kodu, yani gerekli HTML helper'ı arka planda senin için yazacağım diyor. Burada bize kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Gayet açık bir şekilde anlaşıldığını düşünüyorum şu an için. Şimdi arkadaşlar bu kısımdan sonra devam ediyorum ben. Burada şey göstermek isterim sizlere. View import çok önemlidir. Bir web programcısının, frontendçinin de bilmesi gereken kısımdır. View import'un mantığı. Şimdi arkadaşlar Bu kısmımızı bitirdik ve burada ilgili tag helper'larımızı da yazdık. Şurada bakın, true false olayı var. Ne demek? Evet geliyorumsa, true ise confirm'imiz. Evet geliyorum. False, hayır gelmiyorum. Gayet açık bir mantık. Şimdi arkadaşlar bunu bir de index var bizim home'un altındaki. Bizim zaten şurayı düzeltin sizler de. Bizim routing'imizi biz sonradan değiştirdik. Normalde routing ne olacaktı? Startup'taki. Controller'ım benim home olacaktı. İşte action'ım da index olacaktı, değil mi? Böyle açılmasını istiyordum. Bu böyleydi zaten. Bir sorun var. 4 dakikamız kalmış. Tamam. Bu böyleydi. Kaydediyorum bunu. Şimdi gidiyorum home index'e. Şimdi ben ne yaptım? Kurs controller'ımın içerisindeki apply index'imi, apply action'ımı yapılandırdım. E, ilgili formlarımı yaptım ve dedim ki action apply olacak. Post metodum var burada dedim. Ve burada da submitlerimi zaten biliyorsunuz söylemişim.